Çevre yolunun bağlantısı olan jandarma noktasından içeri girerek aynı zamanda gidiş yönünde ise yeni otogar son durak olarak belirlenmesi, Mevlana'dan Gölköy, Gürgentepe istikametine dönüşleri. Samsun'a istikametine gidiş yönünde yine otogardan çıkış yapıp iki bir olarak iki araç bir araya gelerek bir J plaka üzerinde birleştirildi. Trabzon istikametinden gelip Samsun istikametine devam edecek araçların Soya Kavşağı'ndan Yalçın Yamaner Bulvarı'na girerek yeni otogarda indirme bindirme yaparak tekrar çıkış yaparak Samsun istikametine çevre yolundan devam edilmesi. Samsun istikametinden gelen toplu taşıma araçların yine çevre yolunu, tüneller bölgesinden çevre yolunu kullanarak yeni otogara giriş çıkış yaparak ve Giresun Trabzon istikametine gidişleri. 2, 2, 1 olarak.
Evet, birinci gündem maddesini de hep beraber dinledik. Şimdi yeni otogara ulaşımın nasıl olacağı noktasında arkadaşlar güzel bir çalışma yapmışlar. Bu konuda sözü olan ya da efendim yeni otogar yeni açılıyor çünkü herhangi bir diyeceği olan varsa söz alabilir. Yoksa ikinci maddeye geçeceğiz oylayarak. Peki bunu komisyondan geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Kabul edenler kabul edilmiştir.